Babanne şöyle bir güzel bir tıraş olayım.
He, pek güzel oğlum.
Sonra ben seni bir götüreyim şeye. Dışarı gezdireyim. Bugün yaşlara izin var ya.
He, he var.
Şöyle kendimi bir keseyim şöyle.
Ke, kesemeyoon lan, kesemeyoon herhalde, kesemeyoon.
Gel. Gel tamam gel şuna bir el at da.
Kesemeyoon lan.
Kesemiyorum babanne herhalde, kendimi mi keseceğim bilmem. Bak bak. Şuna bir el at şuna. Şuna bir el at şöyle. Düzgün kes ha. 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 Bak şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle.
Yapamıyorum lan, kendin. Allah Allah.
Şöyle şöyle babanne şöyle şöyle. Şöyle şöyle bak bak bak.
Allah Allah bu çocuğum. Şunun elini kolunu bağla da el kesin yaş.
Şöyle şöyle babanne.
Hı, hı.
Bak ben karışmayayım diyorum ama sen şöyle şöyle düzgün vur ha.
Koy.
Ha.
Ayaklarından bağla bu durmuyor bu.
Açılmıyor da bu. Niye sıkı bağladınız? Açamıyorum da elimi kolumu. Kes kes kes.
Oğlum elin ayağın durmuyor senin. Allah Allah.
Duruyor babanne işte duruyor. Kes.
Ne, ne duracağı? Ayaklarından bağlarsan.
Kes kes. Ayaklarım bağlı değil. Kes. Ne yapacaksın ayağımı? Ben ayağımla mı oynuyorum sanki? Allah Allah.
E ne bileyim ben durmuyor ki.
Elimi bağladın işte.
Durmuyorum.
Duruyorum babanne bak duruyor.
Durmuyorum sen saçında, şeyinde, sakalında.
Hani durmuyorum? Duruyorum işte. Allah Allah.
Allah Allah.
Duruyorum ya duruyorum.
Maşallah hiç duruyorsun.
Duruyorum, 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 duruyorum. Duruyorum. Şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle.
Öyle.
Şöyle şöyle kesecek babanne.
Hı, hı, hı.
Şöyle şöyle.
İşte elin ayağın durmuyor, durmuyor.
Duruyor işte.
Allah Allah, ölen çocuk koy şu elimi.
Şöyle şöyle.
Dayakmı isten len koy.
Kalmış, kalmış. Yapamayacaksın. Oynama yapamayacaksın.
Ulan kaptırıp durma, bu vuracaksın ha.
Yapamayacaksan oynama. Oynama yapamayacaksan oynama. Allah Allah. Çöz şu elimi. Çöz. Sen şu elimi bir çöz de benim şu makineyi bir elime alayım bir. Şu elimi bir çöz elimi.
Sıpası bana ne eziyet edip, eziyet durum, eziyet durum, eziyet edip durum.
Elimi bir çöz. Ben sana niye eziyet edeyim ben sana, şu elimi bir çöz. Şu elimi bir çöz.
Yeter, bu da kesmeyecek herhalde.
Çöz şu elimi çöz babanne. Su attın niye attın ben sana ne yaptım ya, <laughs> Allah Allah, her tarafımı suya buladın ya.
Nasıl? Allah Allah.
Makinenin suyla alakası yok babanne, keser o. Sen şöyle bir bana suyu niye döktün?
Dayak isten herhalde.